İnegöl Belediyesi Aralık ayı olağan meclis toplantısı yapıldı. 10 gündem ve bir ilave gündem maddesinin görüşüldüğü toplantıya Alper Taban başkanlık etti. Toplantıda 2025 yılı evsel katı atık tarifeleri belirlendi. Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından hazırlanan raporda yıllık toplam maliyetin 181 milyon lira olduğu belirtildi. Buna göre konutlar için 60 lira, küçük işletmeler için 216 lira, orta ölçekli işletmeler için 5000 lira, büyük işletmeler için ise 10.000 lira artı KDV olarak belirlenen yeni tarifeler mecliste kabul edildi.
Bu rakamların daha düşük olmasının sebebi nedir? Biz göreve geldiğimizde arada hizmet veren müteahhit firmayı aradan çıkardık arkadaşlar. Takdir edersiniz ki hizmet eden firma %10, %20 yerine göre daha fazla kazanıyor olabilir. Bu karlılıklar belediyede kaldı. Araçlarımızı kendimiz satın aldık. Bunları kendimiz taşıyoruz. Kendi personelimizle taşıyoruz. Ekstra bir kimseye bedel ödemiyoruz. Operasyonu kendimiz yönetiyoruz.
Mecliste gündemin 5. maddesinde Karadere ıslahı için Başkan Taban'a imza yetkisi verilmesi görüşüldü ve iki yeni kanal projesi için Başkan Taban'a yetki verildi.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ayrıca Ali Beyköy bölgesindeki yeni hayvan pazarı çatısına kurulması planlanan güneş enerjisi santrali de oy çokluğuyla kabul edildi.
Öncelikle hoş geldiniz. İnegöl Belediyesi Meclisimizin Aralık 2024 tarihli 11. olan meclis toplantısı.
Toplantıda 2025 yılı evsel katı atık tarifelerinden güneş enerjisi santrali projelerine, kanal ıslahı çalışmalarından çeşitli belediyecilik hizmetlerine kadar toplam 11 gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı.